E, merhabalar efendim, merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Epic Games'te ücretsiz olan bugünkü oyunumuz. Çok heyecanlanacaksınız arkadaşlar. Çok heyecanlanacaksınız. Gidiyoruz, hemen bakıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Neymiş? Mortal Shell. Evet arkadaşlar. Efsane bir oyun. İndirmeyi unutmayın. Epic Games'te kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlarım. Canınızı yerim diyoruz. Ee, bu arada yayınlara ee, arada sırada yayınlarında olacak arkadaşlar. Tam şeye geçemedim. Ee, tam nasıl söyleyeyim? Yayınlara başlayamadım. Çünkü sıkıntılarım var. O sıkıntıları çözmeye çalışıyorum. Sizleri de çok ama çok ama çok seviyorum diyoruz ve başka videolarda görüşmek üzere efendim. BayRock T V'de kalın. Hoşçakalın. Canınızı yerim. Dikkat edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Bu destek amaçlıdır. Başımın tacıdır. Sağ olsun. Var olun. Canınızı yerim. Görüşmek dileğiyle. Canınızın, hepinizin canını yerim lan. Yürü gidin. Yürü gidin. Şaka yapıyorum tabii ki. Estağfurullah. Baş tacısınız. Başımla beraber. Seviliyorsunuz dostlarım. Canınızı yerim. Görüşürüz. Hadi bay bay. Her zaman BayRock T V'de kalın. BayRock T V demek Bayrak T V demek. Görüşürüz.